Merhaba, ben Kaan. Yağız'ın kanalındayım şu anda. Yağız'ın kanalında, Yağız'ın hesabındayım. Yağız'ın hesabındaki karakterleri göstereyim arkadaşlar. Bakın. Hepsinin şeyleri açık değil. Mega kutu ve büyük kutu açacağız bugün bu hesapta. Bir de kupa yolunda bir tane güç puanı var. Onu da eğer karakter çıkarsa mega kutulardan o karaktere basıp o karakterle 1-2 el atıp videoyu sonlandıracağım. Çıkmazsa da olsun. Şimdi ilk önce geliyoruz. Büyük kutu vermedi. Mega 5 yazdı. Vermedi arkadaşlar. Demek ki vermedi. <laughs> Demek ki vermedi. Buradaki güç puanı da ben kaçlık 25'lik ise Pem'e vereyim. Buradan Pem nerede? Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Eğer ben beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen Yağız'ın kanalında 20 abone yapalım. Lütfen 30 olabilir. Lütfen aboneler gelirse çok güzel bir videolarda sizi bekleyecek.